Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Tycoon oynayacağım. Şimdi Tycoon'da böyle bir mekan kuracağız. Adamlar savaşırken biz de burada korunmaya çalışacağız. Ondan sonra mesela şurada drop, dropperlarımız var. Şunlar da para yükseltici. Aha, birisi gelmiş arkadaşlar, düşman. Kesmem lazım. Arkadaşlar öldürdüm. Çok güzel. Şimdi aşağı inelim, paramızı bir çekelim. Şöyle kaç olmuş? Oo, elli bin olmuş arkadaşlar. Toplam elli dört binim oldu. Aşağı katta bir şeylerim var mı? Yok, aşağı katta alacak bir şeylerimiz yok. dört binli alayım. Bir de on binlik var, onu alayım. O on binlikte sopa varmış. Hemen sopamızı alalım. on beş binlikte ne var? O yay var arkadaşlar. Daha yayı alamadım şimdilik. Mesela sopayı bir deneyeceğim. Şu adamın üstünde. Gel buraya, öldüreceğim seni. Oo arkadaşlar, bu da can götürüyormuş. Aa, ben de kapıya değdim ve öldüm arkadaşlar. Şimdi ben şuradaki baltayı alacağım. Bir de şuradaki kılıcı alayım. Yukarıdan da ok alacağım. Onu deneyeceğim. Nasıl oluyormuş. Mesela şuradaki adam da yine deneyeyim. Hmm. Arkadaşlar adamın üstüne gelmesi lazım. Adam durduğu an vurmamız lazım. O da biraz zor olacak. Ama biz şimdi oyunumuza devam edelim. Adam öldürmeyi bırakalım. altı bin şunu alalım. yedi bin beş yüz onu alalım. on binliği alalım. Oo arkadaşlar. Ha, on iki bin istiyormuş. Hemen aşağı inelim. Paramızı çekelim. Onu da alalım. Hop, kaç bin? O yirmi altı bin birikmiş. Hemen çıkalım yukarıya. Onu da alalım. Arkadaşlar birazdan da adamları öldürmeye gideceğim. Şimdi aa, on üç binlik varmış. Hemen onu da alayım gideyim hemen. Ha, camlar geldi. Gideyim öldüreyim. Ha, insene. Ha, indi. Şimdi kim? Nerede adam var? Ha, şurada bir tane adam var. Kılıcımızı çekelim, baltamızı. Gel buraya, öldüreceğim seni. Öldüreceğim. Hop. Kestik arkadaşlar. Şimdi bir de yayımızı deneyelim bakayım. Aa, git git git. Yuh. Aa, olmadı arkadaşlar. Hadi hadi. Olmuyor. Ama kılıçla öldürebilirim. Zaten canı çok azmış. Hop. Oo arkadaşlar, onun da çekici var. Hop. Vuramadı. Yine vuramadı arkadaşlar. Hop. Keseyim bakayım. Kesemedik arkadaşlar. Belki şöyle camdan geçiyor mu? Yok, geçmiyormuş. Şöyle. Arkadaşlar kapıda kalıyormuş. Yine gelmiyormuş. Ben şuradan kendi yerime bir geçeyim. Neresiydi benim yerim? Ha, şurasıydı. Hemen gideyim gideyim. Aa, başkasıymış arkadaşlar burası. Ha, sarılıydı benimki, doğru. Hemen oraya gideyim. Aha, düşman geliyor herhalde arkadaşlar. Hemen keseceğim. Aa, kapıya değdi öldü. Keşke ben kesecektim. Keşke ölmeseydi. O otuz beş binimiz birikmiş. Hemen alalım, yukarıya yapalım. Toplamda otuz sekiz binimiz oldu. Şimdi şu on iki binliği alalım. on beş binliği alalım. Bir de yirmi iki bin beş yüzlüğü alacağım arkadaşlar. Hemen gidelim.
Koş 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 koş. Kaç bin? altı bin. Bakalım yetmiyor. Ay. Herhalde dışarıda savaş oluyor arkadaşlar. Aha. Aa, arkadaşlar öldürdü beni kılıçla. Şimdi ama ben onu öldürmesini bilirim. Şöyle ben de şuradan şeyimi alayım. Kılıçlarımı. Yukarıdan darbe vuracağım arkadaşlar. Bakalım şurada mı? Yukarıdan darbe vuracağım diyorum da. Camlar var. <laughs> Ben onları unuttuydum. Zaten adam da kaçmış herhalde. Çok kızacağımı bildi. Şimdi ben buradan ok alayım yine. Hop. Bakalım. Yok. Ama belki şuradan çıkıp öldürebilirim diyecektim. Oo arkadaşlar öldürdüm. Benimle uğraşma çocuk. Şimdi kaç bin? on sekiz bin birikmiş. Hemen alalım. otuz sekiz bin. Çıkalım herhalde. otuz kaçtı? Ha yirmi iki binmiş arkadaşlar. yirmi iki bin beş yüz. Şimdi kaç? otuz bir bin beş yüz. Hemen. Gel gel. Arkadaşlar açık kapalı taklidi yapacağım. Bir gelsin şuraya. Gel. Hopis. Arkadaşlar öldürdüm. Hiç yukarıya çıkmadan. Şimdi kaç? on iki bin. Çekelim. Aa yetmiyor arkadaşlar paramız. Biz çıkalım. Şimdi bakalım meydanda şey var mı adam? Hmm, şu anlık görünmüyor. Ama ben şu adamı saldıracağım. Aa kapısı kapalı. Ben buradayım. Burada. Burada burada. Burada. Buradayım. Benimle savaş. Gel. Arkadaşlar yine öldürdüm. <laughs> Ama hemen ben mekanıma gideceğim çünkü canım çok azaldı. Vurursa hemen öleceğim. Hı. Kaç? on bir bin. Hemen yukarıya çıkalım. Ve o dropper'ı alalım. Bakalım. Ya da şu kaç? yirmi yedi bin beş yüz alacağım. Para çoğaltıcı. Şimdi yirmi bin beş yüz alacağım. İnelim. Gel gel. Öl, öl öyle aynı. Gelme hiç. Ölürsün. Şimdi yukarıya çıkalım. yirmi binle yapabiliyor muyuz bir şeyler? Yok. Aa, yirmi bin beş yüz alayım şöyle. O yine para <laughs> çoğaltıcıymış. Şimdi bir de otuz, otuz bir bin beş yüz alacağım bir de. Ondan sonra yine adamlara saldıracağım. on bin. Şimdi ben size gösteririm yine. Ben buradayım. Sen neredesin? Öldürmek istiyorum seni. O mekanında değil herhalde arkadaşlar. Herhalde başka bir yere gitti. Bakalım. Görünürde de yok aslında. Ben mekanıma gidiyorum.
Neredeymiş? Aha, benim mekanımda saklanıyormuş. Benim mekanımda olmayı görürsün diyecektim ama öldüm. Arkadaşlar şimdi bir daha kılıçlarımı alacağım ve bir daha saldıracağım. Hem de baltayla. Hop gel buraya. Gel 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 gel. Gelemez ki. Hop. Öldürdüm arkadaşlar, çok güzel. Arkadaşlar şimdi yukarıya çıkayım. Aa, otuz bir bin istiyordu, evet doğru. Aşağıdan paramızı çekelim. yirmi bir bin. Hemen yukarıya çıkalım. Heh, öldü. <laughs> Şimdi hemen şuradaki dropper'ı da alayım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Öbür serilerin de gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.